Merhaba, çalışma sermayesi yönetimin ikinci dersinde beraberiz. Umarım geçen haftanız güzel geçmiştir. E, bu dersimizi ilk önce yine geçen dersimizin son bölümüyle başlayalım isterseniz. Çalışma sermayesi finansal anlamda neden önemlidir? Çalışma sermayesi bizlere bir işletmenin ne kadar iyi performans gösterdiğini sergiler. Bu da özellikle piyasalarda işlem gören firmaların değerlendirilmesi, piyasa değerlerine karar verilmesi açısından önemli unsurlardan, önemli göstergelerden biridir. Ayrıca bizlere e, otofinansman sağlayabilecek bir kaynaktır. Bu ne anlama geliyor? Çalışma sermayesi eğer ihtiyaç duyduğumuz yatırımlarımız için ve faaliyetlerimizin sürdürülebilmesi için yeterli kaynak sağlarsa biz kendi kendimizi finanse edebilecek bir şirketiz anlamına gelir. Dolayısıyla maliyetli olan yabancı kaynaklara ihtiyaç duymamıza gerek kalmayacaktır. Bir diğer sebebi ise biz neden çalışma sermayesine finansal anlamda önem veriyoruz? Ee, şirketin genel başarısı anlamında önemli bir unsurdur. Neden diyeceksiniz? Hatırlarsanız çalışma sermayesi aslında işletmelerin dönem varlıklarını ifade eder. Biz eğer dönem varlıklara fazla yatırım yaptıysak bu bizim şirketimizin bir risk altında olduğunu da gösterir aynı zamanda. Ya da az bir miktarda yatırım yaparsak faaliyetlerimizi devam ettirmemiz için yeni yabancı kaynaklara ihtiyaç duyacağız anlamına gelmekte bu. Dolayısıyla çalışma sermayesi sürekli olarak denetim altında tutulması, karar verilmesi, yönetilmesi gereken bir konudur. Bu anlamda finans yöneticilerinin çalışma sermayesini e, belirli aralıklarla veya sürekli olarak gözden geçirerek, çalışma sermayesini oluşturan unsurları gözden geçirerek e, sürekli bir denetim halinde tutması gerekir. E, geçen haftaki son derslerimizde bundan bahsetmiştik. E, gelelim çalışma sermayesinin, e, şunu da söyleyelim bu arada unutmadan. Çalışma sermayesi sadece dönem varlıklardan ibarettir diye düşünmeyelim. Bütün dönem boyunca konuşacağız bunu ama çalışma sermayesi her ne kadar dönem varlıklardan oluşan bir sermaye türü olsa da bizim birçok diğer varlığımız ve kaynaklarımızla ilişki içerisinde uzun veya kısa vadeli olsun hiç fark etmez. İlişki içerisinde olan bir sermaye türüdür. İşte kaynaklar bize çalışma sermayesi nasıl yaratabileceğimizi gösterirken çalışma sermayesini nerelerde kullandığımızda görebiliriz. Dönen varlıklara yapılan e, yatırımlarla duran varlıklara yapılan yatırımları kıyaslayarak işletmenin performansı hakkında karar verebiliriz. E, ya da devletin uyguladığı, uyguladığı politikalarda bir değişikliğin e, işletme üzerindeki etkilerini inceleyebiliriz gibi birçok faktörü bize gösteren, birçok faktörden etkilenen ve birçok faktörü de etkileyebilen bir özelliğe, e, sarmal bir yapıya sahiptir çalışma sermayesi. Bunu da aklımızda tutalım lütfen. Biz çalışma sermayesinin temel amaçları nelerdir diye düşünürsek. E, temel amacımız firmanın sermaye unsurlarının maliyetli bir şekilde gerçekleşmesinden ziyade bunu dönen varlıklarla elde ederek işletmeye ek giderler, ek maliyetler yaratmamak. Yani bu ne anlama geliyor? Yeterli düzeyde çalışma sermayesine e, sahip olarak işletmenin sürekli olarak otofinansman yapabilme gücüne sahip olmasına destek olmak. Bir diğer e, unsur, yani temel amacı çalışma sermayesi yönetiminin, e, eğer yabancı kaynak kullanılacaksa bunu minimize etmek. Bir diğer e, temel amacı ise, yani üçüncü temel amacımız ise e, vadesi gelmiş yükümlülükleri e, karşılayarak e, borç verenlere, yani kaynak sağlayanlara karşı sorumluluklarımızı yerine getirerek fon, akı, fon akışlarımızı her daim pozitif bir şekilde tutabilmektir. Ee, çalışma sermayesi genel olarak işletmeler için neden önemlidir? Yani daha önce söylediğimiz e, finansal açıdan neden önemi vardı. Şimdi de işletmeler için neden önemlidir? Birincisi, işletme amacının elde edilmesi sağlar. Bildiğiniz gibi tüm işletmeler temel amacı varlıklarını sonsuza kadar devam ettirebilmektir. Varlıkların devamı için de yapılması gereken en temel şey faaliyetlerin sürekliliğidir. Bir işletme faaliyetlerini gerçekleştiremediği zaman iflasa doğru ilerler ve yaşamı son bulacaktır bu durumda da. Eğer işletmenin sürekli olarak e, yaşamasını istiyorsak bu durumda işletme, yani temel amacı e, varlığını sürdürmek ise bu durumda işletme faaliyetlerini de sorunsuz, aksaklık yaşamadan devam ettirmesi gerekir. Bunun için de çalışma sermayesi işletme açısından önemlidir. Bir diğer sebebi önemli olmasının firmanın tam kapasiteyle çalışması. Yani firmanın e, az önceki gibi faaliyetlerine e, bir engelle karşılaşmadan gerçekleştirmesi, üretimin kesintisiz devam edebilmesi için önemlidir. İş hacminin genişletilmesi için önemlidir. E, firmalar büyümek istediğinde bilirsiniz yabancı kaynaklara ihtiyaç duyabilirler. Daha doğrusu yeni kaynaklara ihtiyaçları artmakta.
Eğer çalışma sermayeniz yeterli miktarda ise bunu otofinansmanla sağlayabilirsiniz. Dolayısıyla yabancı kaynaklara e, ihtiyaç duymazsınız. İşte e, yabancı kaynak bulmak gibi bir uğraş içerisinde zaman kaybetmemiş olursunuz. Bu birinci avantajıdır. İkinci avantajı ise maliyetinin çalışma sermayesi neredeyse sıfır olmasıdır. Ama eğer siz yabancı kaynaklar aracılığıyla finanse etseydiniz bu büyümeyi, size faiz ya da işte kar payı ödemeleri e, gibi, komisyon gibi birçok e, maliyet çıkacak ve bu da işletmeyi yoracak bir durum olacaktı. Bir diğer e, önemi, olağanüstü durumlarla karşılaşabilirsiniz. İlk dersimizden hatırlarsınız. E, bazı durumlarda işte yangın, deprem, doğal afetler gibi durumlarda işletmeler planlamadığı için böyle bir e, koşulu, böyle bir koşulun öngörülebilir olmadığı için zor durumda kalabilirler. Ancak eğer çalışma sermayeleri mevcutsa, pardon, bu sorunları daha rahat atlatacaklardır. Bunun için çalışma sermayesinin olması bir işletmede önemlidir. Ee, iş hacmi ile işte çalışma e, ihtiyacı arasında e, doğrusal bir ilişki olduğu için e, iş hacminin arttırılmasıyla çalışma sermayesi artacak. Aynı zamanda çalışma sermayesinin artmasıyla beraber iş hacmi artacaktır. Bu açıdan da önemlidir. Az önce söyledik iş hacmini ama bunu atladık sanırım. Onun için bir e, ara not gibi e, bunu iletmek istedim. E, gelelim çalışma sermayesi ile karlılık arasındaki ilişkiye. E, çalışma sermayesi ile karlılık ilişkisi arasında muhtemelen doğrusal bir ilişki olduğunu düşünüyorsunuz. Ancak burada biraz yanılıyorsunuz. E, ilişkileri biraz daha farklılık göstermekte. Yani karlılık arttıkça çalışma sermayesinin de arttığı yönünde e, bir durum söz konusu değil. E, bunun nasıl değerlendirildiği önemli aslında. E, likidite ile karlılık arasında ters yönlü bir ilişki e, var. Ve siz e, çalışma sermayesini arttırdıkça, yani firmaların dönem varlıklarını arttırdıkça, yani firmaların daha likit varlıklara yatırım yapmasını sağladığınız durumda, bunun anlamı bu, çalışma sermayesinin artması firmaların likiditesinin artması anlamına gelmekte. Likidite ile karlılık arasında ters bir orantı vardır. Dolayısıyla siz çalışma sermayesini sonsuz derecede arttırdığınızda aslında işletmelerin likiditesini sonsuz olarak arttırıyorsunuz ve işletmelere sonsuz derecede risk yüklemiş oluyorsunuz.
Bu nedenle günümüzde likiditenin çok yüksek olması, düşük olması kadar tehlikeli görülen durumlardan biri. Firmalara optimum likidite düzeyinde çalışma sermayesine sahip olmaları önerilmekte. Bu da tabii sektörel ve firma bazında değişiklik gösteren oranlara sahip olabilir. Bunun ayrıca incelenmesi, yani genel geçer bir kuraldan ziyade bunların incelenerek karar verilmesi işletmeleri daha güvenli ve başarılı kılacaktır. Bunu isterseniz örnek üzerinde değerlendirebilirsiniz. Ee, size gönderdiğim slaytlarda açın lütfen, sayfa dokuzda olması gerekiyor sizlerde de. Çalışma sermayesi ile karlılık arasında nasıl bir ilişki var diye. üç tane firmamız mevcut. A ve A, B ve C şeklinde. Bunların e, işletme sermayeleri dışında neredeyse tüm kalemleri aynı. İşte satış miktarları iki milyon T L, e, brüt karları iki yüz bin T L, sabit varlıkları beş yüz bin T L ama çalışma sermayeleri, işletme sermayesi e, sırasıyla altı yüz bin A firması için, B firması için beş yüz bin, C firması için dört yüz bin T L. Toplam varlıkları da değişiklik gösteriyor. İşletme sermayesine, yani dönem varlıklarına bağlı olarak. Burada lütfen dikkat edin, e, tabloda sabit varlıklar ve işletme sermayesi olarak geçiyor. Orada işletme sermayesi ile kastettiği şey aynı zamanda dönem varlıkları ifade eder. E, çalışma sermayesinin dönem varlıklar e, yani hatırlarsınız ilk dersimizde işletme sermayesi ile çalışma sermayesinin aynı olduğunu söylemiştim. E, toplam varlıkları e, dönem varlıklardan dolayı, yani sabit varlıkları aynı olduğu halde bu üç firmanın toplam varlıkları e, dönem varlıklar nedeniyle farklılık göstermekte. Sırasıyla A firması için bir milyon yüz bin T L, B firması için bir milyon T L, C firması için dokuz yüz bin T L bir değere sahip toplam varlık değeri. Ee, bunu şöyle bakalım isterseniz. Şimdi karlılık oranlarına bakıldığında firmaların en yüksek karlılığa sahip olan firmanın C firması olduğu görünüyor. yüzde yirmi iki nokta iki. Ancak bakıldığında işletme sermayesi dört yüz bin T L. Yani işletme sermayesinin en düşük olduğu firma, karlılığın en yüksek olduğu firma. B firmasına bakalım. B firması da karlılık oranının en yüksek olduğu ikinci firma. Bunda da yine işletme sermayesi ikinci derecede yüksek. Yani beş yüz bin T L'lik bir değere sahip. Üçüncü firmamız ise karlılık oranı en düşük ancak çalışma sermayesi en yüksek firma olan A firması. Yani buradan şunu söyleyebiliriz. Çalışma sermayesi arttıkça karlılık oranları azalmakta firmaların.
Ayrıca likidite oranlarına da bakabiliriz. E, A fir-, yani bunu şeyle de kıyaslayabiliriz likidite oranlarını. Nasıl yaptık derseniz. Duran varlıklarla dönen varlıklar oranına bakarak karar verebiliriz. E, gelelim A firmasının altı yüz bin T L dönem varlığı var. Buna rağmen duran varlığı beş yüz bin T L. Dolayısıyla likidite oranını bir nokta iki gibi kıyaslayarak karar verebiliriz. E, bu ne anlama geliyor? Firma daha çok cari varlıklara, dönem varlıklara yatırım yapmış, sağlamış olduğu kaynaklara. B firması optimum düzeyde kabul edersiniz belki siz ama, e, herhalde karlılık oranlarına bakınca optimum düzeyde değil. Bir görünüyor. Yani, e, eşit miktarda dönem ve duran varlığa sahip. C firması ise duran varlığa daha çok yatırım yapmış. C firmasının beş yüz bin T L'lik duran varlığı varken dönem varlıkları dört yüz bin T L. Dolayısıyla her zaman için yüksek karlılığın ve likidite yüksekliğinin çalışma sermayesini olumlu etkileyeceğini düşünmeyin. Böyle bir, e, çıkarımda bulunursak işletmelere çalışma sermayesini haddinden fazla yükleyerek işletmelerin hem karlılığını düşürürüz hem de likidite riskiyle karşılaştırırız işletmeleri. E, çalışma sermayesi otofinansmanın dışında, e, dış kaynaklarla da sağlanabiliyor. Biz otofinansmanı iç kaynaklar olarak alıyoruz. E, diğer, e, banka kreditörlerden sağlanan kaynakları ise dış kaynaklar olarak kabul ediyoruz. Çalışma sermayesi dediğimiz gibi ilk derslerde, e, cari varlıklar, yani vadesi kısa olan varlıklar. Bu şu anlama gelmiyor. Daha ziyade, e, genelde, e, şöyle bir, e, kanı var tabii ki. Cari varlıklar cari kaynaklarla finanse edilmeli. Ama bunun her zaman için geçerliliği ya da, e, kesin bir şartı bulunmamakta. Yani sizler, e, uzun vadeli kaynaklarla da çalışma sermayesini finanse edebilirsiniz. Doğrudan veya dolaylı bir şekilde. İç kaynaklar, e, daha önce dediğimiz gibi otofinansman sağlayan, e, kaynaklar. Bunlar işletmelerin kendi bünyesinden yarattıkları, işte alıcılar hesaplarından, kasa hesaplarından ya da işte stoklarından, sahip oldukları patent gibi, e, kısa vadeli unsurlardan elde edilebilecek, e, kaynaklardır. Dış kaynaklar ise işletme dışında belirli bir, e, maliyete katlanarak elde edilen kaynaklardır. Bunlar kısa vadeli de olabilir, uzun vadeli de olabilir. İşte banka kredileri olabilir, devlet, e, teşvikleri olabilir, e, yeni, e, yatırımcılar bulunabilir piyasalara açılarak. Bunların hepsinin belirli bir, e, vadesi ve, e, bu paranın, yani kaynağın kullanımı için ödenmesi gereken bir maliyet söz konusudur. Dolayısıyla E, eğer sorarsanız hangi kaynaklar işletme açısından daha iyi? İç kaynaklar, yani otofinansman sağlayan kaynaklar e, çalışma sermayesinin yönetimi için ilk tercih edilebilecek kaynaklardır. Eğer bunlar bulunamıyorsa bu durumda dış kaynaklara yönelmek gerekecektir. Gelelim bir sonraki konumuza. Şöyle yapalım. Ee, İç kaynaklar neler olabilir? Kasa, e, alacak hesapları dedik. Aslında bunu e, tümden şöyle de diyebiliriz. Nakit akışları vardır bildiğiniz gibi. İşletmelerin fon ihtiyaçlarını ve fon kaynaklarının kıyaslandığı bir tabloda diyebiliriz biz buna aslında. İstenilen durum şudur. İşletmenin yarattığı fon akışlarının fon ihtiyaçlarından fazla olması. Fon kaynakları dediğimiz gibi işte dönem varlıklar kalemlerinde meydana gelen artışlar olabilir. Ya da bir duran varlığın satışından sağlanan bir artış olabilir varlıklar kalemine, dönem varlıklar kalemine. Bu buna karşın nakit çıkışları neler olabilir? İşte borçların ödenmesi olabilir mesela. Ya da e, satışlarımızın düşmesi, stoklara yapılan yatırımlar gibi birçok unsur ya da yatırım e, faaliyetlerimizden dolayı yapacağımız ödemeler, e, kira giderleri, işletmeye dair çeşitli giderler bizler için birer fon çıkışı yaratabilir. İstenilen durum fon akışının her zaman artı vermesi, yani yaratılan fonun kullanılan fondan fazla olmasıdır. Ee, diğer bir e, iç kaynak amortismanlar olabilir. Pardon. E, amortismanlar olabilir. Birazdan ona da değineceğim. E, nakit akışının aynı zamanda, yani artı vermesinin dışında, e, bu, e, şunu da söyleyeyim amortismanlara değinmişken, amortismanlar da nakit e, akışında bize kaynak yaratan kalemlerden biridir. Birazdan kısaca değineceğim hemen. E, çalışma sermayesi e, nakit akışının pozitif olmasını istiyoruz demiştik. Aynı zamanda eğer bunun süresi, yani nakit akış döngüsünün kısa olması bizlere ayrıca fon yaratabilecek bir durumdur. Bunun için nakit akışının hızlandırılması istenir. Nakit akışının hızlanması aslında üç tane unsura bağlıdır. Alacak dönüşüm süresine, stok dönüşüm süresine ve borçların dönüşüm süresine bağlıdır. E, Slide on yediyi açarsanız eğer e, Devamını on sekiz ve on dokuzda e, göreceksiniz. E, bazı formüller e, gönderdim sizlere. Nakit akış dönüşüm süresi ve e, diğer e, kalemlerin dönüşüm süresine dair. Hemen bir örnek var. İsterseniz oradan bir bakalım. E, slide on dokuzda, sayfa on dokuzda. E, A firmasının iki bin on dokuz yılına dair bilgileri bulunmakta. E, buna göre satışlar, satılan malın maliyeti, işte ortalama stok değerleri, ticari alacak değerleri ve e, ortalama ticari borçlar değerleri verilmekte. E, verilen formüllerde ve değerler kullanılarak bakıldığında stok dönüşüm süresinin on iki nokta iki gün, alacakların dönüşüm süresinin on yedi nokta otuz sekiz gün olduğu, borçların dönüşüm süresinin on dört nokta altmış gün olduğu görülmekte. Buna bağlı olarak A firmasının nakit dönüşüm hızının on dört nokta doksan sekiz olduğu görülüyor. Ee, yaklaşık olarak on beş günde bir e, A firması nakit akışı sağlayabilen bir firma. Bu olumlu bir durum. Nakit akış hızı e, fazla olan bir firmayla karşı karşıyayız. Dolayısıyla büyük ihtimalle bu firma herhangi bir yabancı kaynağa ihtiyaç duymayacak, otofinansman sağlayarak e, tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir durumdadır. Nakit akış hızı nasıl hızlandırılabilir? Bunun için ya borçların dönüşüm süresi azalacaktır. Bunu böylelikle arttırabiliriz. Pardon, borçların dönüşüm hızı belirli bir yere kadar arttırılacaktır. Dönüşüm hızımız değişecektir o zaman. Ya alacakların dönüşü, alacakların ve stokların dönüşüm hızları artacaktır. Bu durumda buna paralel olarak nakit dönüşüm hızı da artmış olacaktır. Gelelim diğer konumuza. Devam edelim daha doğrusu. Ee, çalışma sermayesi nakit akışıyla bu şekilde finanse edilebilir. Yani nakit dönüşüm hızını değiştirerek işte e, pozitif değerler alarak nakit e, yaratabilir, e, kaynak yaratabilir çalışma sermayesi için. E, karlarla nasıl finanse edilebilir? Biliyorsunuz işletmeler faaliyetleri sonucunda dönem sonunda kar veya zarar e, hesabına sahip olurlar. Dönem kar veya zarar hesabına sahip olurlar. Bu dönem kar ve zararları da verilmesi gereken yerlere, yani belirli ortaklara yapılması gereken ödemeler vesaire sonucunda dağıtılmadan kalan bir kısmı kalabilir. Bunlar dağıtılmamış karlar hesabında, yedek akçelerde bulundurulabilir. Bunlar e, gelişecek olan yatırımlar için ya da çalışma sermayesi için kullanılabilecek kaynaklardır. Bir sonraki döneme kadar en azından elimizde bulunabilecek kaynaklardır.
Bir diğer e, çalışma sermayesi finanse edilebileceği iç kaynaklardan biri e, amortisman ve itfa paylarıdır. Az önce de demiştim e, aslında. Amortismanlar, itfa payları, yıpranma payları aslında fiili olarak bizlerden gider çıkışına yol açmayan, yani kaynak kullanımına yol açmayan kalemlerdir. Ancak e, resmi olarak finansal tablolarımıza bakıldığımızda, bakıldığında bunlar sanki birer gider veya maliyetmiş gibi bizlerin dönem karını azaltır. E, bizleri bazı vergi yüklerinden kurtarır. Aynı zamanda fiili olarak çıkış yaratmadığından çalışma sermayesi açısından ve işletmeler için güzel, önemli kaynaklardan biridir. Biliyorsunuz amortismanlar aslında bir yaşlandırma işlemi, işte duran varlıklara dair onların yıllar içerisindeki eskimelerine, eskimelerine karşı işletmeleri korumak amacıyla oluşturulmuş fonlar, kaynaklar şeklinde düşünebilirsiniz. Burada tabii şöyle bir şey de yapılabilir. E, Farklı amortisman hesaplama yöntemleri kullanılarak işletmelere farklı şey miktarlarda e, amortisman sağlanabilir. E, yasalar tabii belirli standartları var bunların her birinin kullanımına dair, e, amortisman yöntemlerinin kullanımına dair. E, o konulara da bakmanızı rica edeceğim size. Yani amortisman yöntemleri nelerdir? E, hangi yöntemle ne kadar farklılık e, yaratır amortisman miktarlarında? Bunlara da bir bakın. E, farklı amortisman yöntemleriyle, mesela hızlandırılmış amortisman yöntemleriyle e, on T L ayırmanız gereken, farz edelim. on T L ayırmanız gereken bir amortisman miktarını yirmi T L olarak ayırabilirsiniz. Böylelikle işletmenizde normalde olması gerekenden ya da sağlayabileceğinizden iki kat fazla fon kaynağı yaratmış olursunuz. İtfa payları, yıpranma payları da yine böyle e, bu niteliğe sahip olan <clears throat> pardon, bu niteliğe sahip olan e, kalemlerden, fon kaynaklarından biridir. Bir diğeri e, yeniden değerleme fonu da bu kapsama girebilir. Amortisman niteliği taşıyabilecek paylardan. Yenileme fonunda da yine e, bir maddi duran varlığın yenilenmesi için e, yasaların şirketlere tanıdığı bir kalemdir. Belirli bir miktar e, bünyenizde tutarak e, O ilgili duran varlığın, daha doğrusu maddi duran varlığın yenilenmesi için sizlere fon saklama, fon sağlama olanağı sağlayan bir uygulama. Buradan elde edilen fonlar da yine işletmelerin çalışma sermayesi ihtiyacı için kullanılabilecek güzel kaynaklardan biridir. Bu haftaki dersimiz burada sonlanıyor. Sizden ricam dediğim gibi amortisman yöntemlerine bakmanız. Eğer bu konuda e, sorunuz varsa lütfen bana bildirin. Çünkü dersin ayrı bir e, bölümüymüş gibi anlatmayacağım onlara. E, konudan çok uzaklaşmamamız için. Ama bunları bilmenizde e, fayda olacağını düşünüyorum. E, ileriki bölümlerde kullanabilmemiz adına. Bunun dışında da dersle ilgili sorunuz olursa lütfen yine bildirin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.